Görüntülerine ulaşıldı. E, görüntüler tabii ki e, saldırıyı gerçekleştirmeden çok öncesine dair görüntüleri ekrana verdik. E, izliyorsunuz şu anda, hemen detayları dinleyelim. yirmi dört muhabir Umut Erol telefon attığımızda soruşturma ile ilgili e, gelişmeleri bizlerle paylaşacak. Umut, bu görüntüler ne zamana ait, ne zaman çekilmiş, hangi bilgiler var elimizde?
Seda Selek, e, polis ekipleri yoğun bir şekilde çalışıyor saldırganın yakalanması için. E, soruşturma devam ediyor. Bütün görüntüler titizlikle inceleniyor. Biz de bugün sabah saatlerinden itibaren Zeytinburnu'ndayız ve işte olayların e, gerçekleşmeye başladığı yerlerdeyiz, sokaklardayız. E, saldırgan ilk önce burada evinden çıkıyor ve evinden çıktıktan sonra da sırtında çantasıyla birlikte e, ağır adımlarla ilk önce ara sokaklardan yürüyor. Ana caddeye çıkmıyor çünkü o gece yılbaşı akşamı ve ana caddede e, çok fazla güvenlik önlemi var, aramalar var, e, polis aramaları. E, işte bu yüzden ara sokaklarda gitmeyi tercih ediyor. Daha sonra da e, ana caddeye çıkarak e, taksiye binerek e, saldırıyı gerçekleştirmek üzere e, Ortaköy'e doğru yola çıkıyor.
Evet.
E, ancak bugün biz de burada yine e, birçok esnafla görüştük. Onlar da ellerinden geleni yapıyorlar. Güvenlik kameralarını arıyorlar. E, polise en azından yardımcı olabilmek adına, bir şeyler çıkarma adına. E, yine bizim de ulaştığımız iki ayrı görüntü vardı. O görüntülerde de ara sokaklarda sırtında çantasıyla birlikte yavaş yavaş yürüdüğünü çok rahat bir şekilde görüyoruz.
Evet.
Oldukça rahat, oldukça soğukkanlı e, ve dediğimiz gibi gayet rahat hareketlerle ara sokaklardan yürüyerek e, daha sonra ana caddeye çıkıp oradan da taksiyi tutarak e, olay yerine doğru gidiyor.
Evet. Evet. Umut Erol, teşekkür ediyoruz. Görüntüler, yani kayıt tarihi otuz bir Aralık iki bin on altı, yani katliamı gerçekleştirdiği geceye ait, saat yirmi iki kırk dokuzu gösteriyor sayın seyirciler. İşte o teröristi görüyoruz. Ara sokaklarda dolaşıyor. Önce sağa, daha sonra sola gidiyor. Arkasından da zaten taksiye binip bundan dakikalar sonra saldırıyı gerçekleştireceği e, mekana ulaşıyor. Sırtında çantasıyla o terörist görülüyor. Bunlar elimize ulaşan